Evet Ayşe Hanımcığım, nasıl buldunuz soğuk baklavayı?
Ben baklavayı beğendim. Çok hafif yumuşak ama çok güzel. Ben beğendim.
Yumuşaklığı için ne diyorsun? Çok hafif yumuşak dedim.
Ben bu tatlıda yumuşaklığı biraz seviyorum. Bir de çıtır zaten.
Yok, çıtırlığı var, güzel yani, beğendim.
Evet, ben
Beğendiniz. Peki.
Çok beğendim.
Berin Hanım?
Ben de beğendim. Güzel olmuş.
Beğendiniz. Afiyet olsun. Yasemin Hanım?
Tadı güzel, beğendim ama sadece bu bak bu tarafı, bu dilim ince, bu dilim kalın, bu tarafı hamur olmuş. Yani bak görebiliyor musunuz bak bu dilim.
Üst kısmı mı? Hamurluktan kastınız?
Evet. Hamur yani yapışmış gibi bir bak bu tarafındaki sanki.
Ama da şerbetli değil ki bu tatlı. Şerbette de pişmedi.
Tamam onu anlatmıyorum bak şimdi. Kadir Bey'e de gösteriyorum. Hani sen bana kızıyorsun ya.
Yufkası oraya kalın düşmüş, buraya ince düşmüş.
Bak buraya kalın, buraya ince düşmüş olmuş. Buradakinin üstü kalın olmuş, buradaki tamam olmuş.
Ama hamur kısmı dedin ya, onu soruyor işte. Neresi hamur?
Şu hamur. Bunda bir şey yok.
Hayır, kalın olması hamur anlamına mı geliyor?
Ha, tabii alt ona göre pişmiyor yani. Hamur olmuş. Bir de sütlü tatlı, bunun etrafı biraz süt olması lazım.
Evet.
Yani ben yedim onu.
Evet, biraz daha sütü baskın oluyor ama
Tabakta bekleseydi sütleri akardı ama.
Yok, akmaz.
2 saat
Akmaz, akmaz. Sütünü az
Bak
hayır hayır.
koymuş.
sütü az. Böyle bile olsa çıkar bak.
Akmaz. Ay özür dilerim.
Bana iyi geldi bilmem.
Çünkü ben bunu yedim.
Yok, daha sütlü oluyor. Hı hı.
Dışarıda da yedim. Başkasının evinde de yedim. Ben kendim yapmadım. Böyle tabak hafiften böyle sulu oluyor yani.
Dışarıda yemiştim ben. Sulu oluyor, sütlü oluyor.
Sütü banıyorsun gibi oluyor.
Anladım. Peki, afiyet olsun. Söyleyecek bir şey var mı?
Yani 2 saatin içerisinde ancak bu kadar sütünü zaten çekti.
Ama önemli olan 2 saatin içerisinde güzel yapmak değil mi?
Güzel, beğendiniz fark.
Yo, beğendim de hani 2 saatin içerisinde diyorsun ya,
Hı.
Amacımız bu değil mi?
amacımız bu değil mi?
Tamam, ben de güzel yaptığıma inanıyorum zaten.
Peki. Gülcan Hanım, son yorum sizden alıyorum.
Çıtırlık tamam. Fakat dediğim gibi sütün daha yoğun olması gerekiyor. Çünkü süt evet, süt içinde yoğun olması gerekiyor.
Sütü biraz eksik mi kalmış? Peki lezzet olarak nasıl?
Yani bana sası geliyor zaten şey bu.
Soğuk baklava mı genel olarak?
Yani şey yapmıyor.
Şerbetliye alışkın olduğumuz için biraz daha yaz tatlısı olarak.
Aynen. Aynen. Tatlı gibi yani bildiğimiz böyle sütlü tatlı gibi.
Anladım. Peki. Afiyet olsun herkese. Eline koluna sağlık. Tadını ben beğendim.
Afiyet olsun.
Şekeri güzel. İçindeki fıstık falan da gayet güzel bol. Sadece evet, sütü genel olarak ben de hemfikirim, az olmuş. Yani ısırdığımda ağzım hem böyle sütlü olacak, hafif bir triliçe havası gibi.
Evet.
Hem ağzım sütlü olacak hem tabağım sütlü olacak.
Biraz daha soğumuş. Ha, aynen, biraz daha soğumuş olsaydı belki.
Keşke bir yerine 1,5 litre süt kullansaydın.
Aynen.
En azından dökerdin, beklerdin, çekti, tekrar eklerdin.
Aynen olabilirdi.
Sütü de şekerle kaynattığı için bir daha vaktimiz olmadı. Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Yaz içinde güzel bir tatlı olmuş. Hafif hafif geldi. Hele kuzunun üstüne iyi geldi. O kuzunun tadını götürdü benden.
Çok iyi geldi.
Beğendim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Evet sayın seyirciler, yemekleri yedik, yorumlarımızı yaptık. Şimdi sıra geldi puanlamaya. Bakalım Rabia Hanım menüsüyle, hamaratlığıyla En Hamarat Benim büyük finale son bir gün kala kaç puan alacak görelim, puanlamaya gidiyoruz.
Rabia Hanım, gerçekten şu masadan ilk defa aç kalktım. Çünkü hiçbir şeyin lezzetli olmamıştı.
Tam bir davet sofrası hazırladım. Yemedikleri yemeği sundum önlerine ve beğenmediler.
Rabia Hanım, boşuna savunuyorsunuz yemeklerinizi. Olmamış.
Evet hanımlar, buyurun tattığınız lezzetlere puanlarınızı verin.
Evet, herkes puanları verdiğine göre Ayşe Hanım'dan başlayalım. Ayşe ablacığım kaç puan verdin buyur.
Puan verdim.
3 puan geldi Ayşe Hanım'dan. Ne diyorsun Rabia?
Ne diyeyim? Hiçbir şey beğenmediler. Daha önceden keşke yeseydiler. Bence yemeklerimi bilerek beğenmediler. Oynadıklarını düşünüyorum. En azından.
Yani 3 puanı az mı buldun?
Şimdi bir şey değil mi? Çok yanlış bir cümle kullanıyorsun. Keşke daha önceden yeseydiler diye bir şey yok. Sonuçta tadına veriyoruz. Etlerim pişmemişti.
Tamam ablacığım.
Heh, anladın? Bir tek erik sosunu beğendim.
Anladım abla.
O da tatlı olduğu için dedim.
Tamam abla.
Evet Berin Hanım kaç puan verdiniz?
Ben 2 puan verdim.
2 puan geldi Berin'den.
Ben de 2 puan verdim.
Hayır, ondan hiç alakası yok. Etin pişmemiş, çorbanı beğenmedim.
Evet, onlarla.
Bir tek tatlını beğendim. Geri kalan...
Çorbayı beğendim mi?
Hayır, beğenmedim.
Yok, beğenmedim.
Bir tek tatlını beğendim.
Üstüne 2-3 kere sordum gene beğenmedim.
Salatanı beğendim, o kadar.
Peki.
Afiyet olsun.
İyi olsaydı iyi bir puan verecek mi?
Kesinlikle verirdim.
Verecek.
Kesinlikle.
Gülcan Hanım siz kaç puan verdiniz?
2 verdim.
2 de Gülcan Hanım'dan geldi. Yasemin Hanım son puanı veriyorsunuz. 2 puan da Yasemin Hanım'dan geldi. Bir tek Ayşe Hanım 3 verdi.
Ben ama parmesanlı peynirini de beğendim. Yani bana kötü gelmedi.
Anladım. Peki.
Beğenmeyen onlar.
Evet Rabia ne diyorsun?
Bence yaşım küçüktü ya. Rakip gördüler.
Alakası yok. Diyordun ya yaşının küçüklüğüyle alakası yok diye.
Hızını mı çekemediler?
Bence de. Afiyet olsun.
Yani mutfakta da çok hızlıydın. Elinden geleni yaptın.
Yani
Son dakika bayağı böyle bir duygusal anlar da yaşadık mutfakta. Çünkü genel olarak kimse inanmamış. Yani sabahki sizin yorumlarınızdan sonra da bayağı kötü oldu. Ben buraya yapmaya geldim, başarmaya geldim. Mutfakta da onun için koşturdu. Ama yorumlar ve puanlar pek istediğin gibi gitmedi galiba.
yapacak bir şey yok. Sonuçta kendileri yedi. Ben hiçbir şey, sadece ben de çorbamda biraz daha buğdayı ve nohutu şey olabilirdi ama dediğim gibi cinsi
Peki genç biri olaraktan senden, hadi Berin Hanım ve Ayşe Hanım bilmiyorum ama hani yaşça olarak büyük tecrübelerle yarıştın böyle bir yarışmada. Ne hissediyorsun?
yani hepsi benden farklı yaşlarda, hepsi benden büyük. Tabii ki de o sadece okulunu okumak değil, onu bir yerlere getirmek de yani
Yani onlara karşı gene de kendini ispatladığını düşünüyor musun?
ben kendimi ispatladığımı düşünüyorum. Çünkü belirli bir süre var. O belirli sürenin içerisinde ben 40 dakika vardı, soframı kurdum. Aslında bitebilirdi. O 40 dakika içerisinde de bitebilirdi. Bazı yerlerde bulaşık yıkamaya falan çalıştım. Oyalanmaya çalıştım. Oyalanmasaydım belki de direkt biterdi yani.
Bu menüde herkes bitirir.
Bu yani bu benim de ben <laughs>
1,5 saatte.
Kadir Bey, ben börek açtım.
Ha, Rabia'ya has bir hız değil bu. Siz olsanız siz de
Yo,
yani evet.
aynısını yapardınız.
hızlıdır, hızlıdır ama menü de basit.
Ben de makineye dizdim hatırlarsınız. Ben de topladım, kaşıkları topladım. O ara yemek yaparken, börek açarken onları ben de topladım Kadir.
Yani kız 2 dakika kendini öveyim dedi, ona bile koymadınız.
Göreceksiniz yani.
Gene kendi...
Ya siz de göreceksiniz. Ben bile yıkadım yani. Göreceksiniz yani.
Çok yıkamadım
Ben de yıkadım.
Peki yani şunu, ama ben şunu söyleyeyim.
ama yani bu menüyü ben bir saatte tamamlarım yani.
Bugün 4. gün, 4 günde gördüğüm en hızlı yarışmacıydı.
Orası lezzet konusuna girmiyorum.
Hızlı ama çok basit.
O ayrı. Onlara puanlarımız ayrı. Hız konusunda inanılmaz hızlıydı. Seni bu konuda tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Yani En Hamarat Benim tarihinde, En Hamarat Benim tarihinde görüp görebileceğim belki de en hızlı yarışmacıydın.
Ben hızlı olabileceğini de tahmin ediyordum zaten.
Ama bazen işte o hızı hafif bir düşür ki tadına bak, tuzuna bak, öyle biraz daha devam et.
Aslında baktığımda dedim ki bu bezelyenin püresi
İşte o heyecanla olunca ama güzel iş çıkarttın.
çok güzel.
Yani gene sofranı kurdun, yemeklerin hepsi yetişti.
Aynen. O panikle yapamayabilirdim, şeyde olabilirdi.
Aynen öyle. Eline koluna sağlık diyorum tekrardan.
Afiyet olsun.
Bugün de Rabia Hanım'ın evlilik yıl dönümüymüş. Nice nice yıl dönümleriniz olsun inşallah.
Evet. Oo.
Sağ olun.
Bugün de çiçeklere boğuldu. Kocası bir yandan, kayınvalidesi bir yandan. Duygu dolanlar yaşadık. Çok fazla yemekten dolayı onlara bakamadın ama eşinin yazdığı not hala kulaklarımda.
Evet.
Ne demişti? Çok belirsiz bir dünyadayız ama benim için sen en belirgin şeysin. Hayat boyunca da öyle süreceksin dedi.
Ne güzel, daim olsun.
Yani bu yarışmayı kazanırsın kazanamazsın orasını Allah bilir.
Hayır, o tabii ki de.
Ama hayat boyu çok güzel bir eş kazanmışsın.
Evet, sağ olsun, Allah razı olsun onu. Allah başınızı eksik etmesin.
Mutluluk gözyaşı döküyor şu an.
Evet, Allah devamlı inşallah hep mutluluktan ağlasın.
Çok güzel bir şey. Hep amin.
Evet, Rabia Hanım'ın mutluluk gözyaşlarıyla programı kapatıyorum. Nereye gidiyorum? Rabia'ya puan vermek üzere gidiyorum. Yarın son gün Sakarya'da Ayşe Hanım'ın evinde. Önce Ayşe Hanım'ın hamaratlığını, temizliğini göreceğiz. Ardından yemeklerine puanımızı verip 20.000 TL'nin yarım altının, çeyrek altının sahibini açıklayıp Sakarya'ya veda edeceğiz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın efendim. Haydi bakalım hanımlar, görüşürüz. En Hamarat Benim de haftanın dördüncü gününün sonuna geldik. Rabia Hanım'ın eline koluna sağlık. Temizlik konusunda tertipli, düzenli, temiz bir hanımefendiydi. Gayet güzel bir evi vardı. Yemek konusunda inanılmaz bir hızdı. O ne hızdı Rabia. Mutfağın altını üstüne getirdi. Ama maalesef ki biraz daha sakin olup yemeklerin tadına biraz daha tuzuna baksaydı iyi olacaktı. Maalesef ki ana yemeği kuzu pirzola sunum olarak da zayıftı. Lezzet olarak da zayıftı. Tam anlamıyla pişmemişti ve tabak inanılmaz boştu. Zaten hanımlar yorum yapmaya yer ararken böyle bir sunum yapması üzücü oldu. Tatlısını beğendim. Lezzeti gayet güzeldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.